Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoda karşınızdayım. İki tane çok önemli detayımız var. Birinci detayımızı Visca'yı sizlere bir önceki videomda söylemiştim. Trabzonspor takımı sözleşme uzatacak demiştim ama gelen bilgileri şimdi aktaracağım. Visca ile alakalı düşünceleri konuşacağız. Tabii bu önemli detaylar olduğunu düşünüyorum. Edin Visca ile alakalı hatta flash karar diye de paylaşmıştım sizinle. İkincisi, Sadi Hoca tarafından Trabzonspor takımımızın bir transferi bitirdiği açıklanmış. Bu da yerel medyada birkaç yerde yazılmış. Biraz bununla alakalı araştırmaya çalıştım. Biraz da buradan değerlendireceğiz. İkinci transfer bitti mi Trabzonspor takımımız, anlaştı mı? Bunu konuşacağız. Bu isim kim? Bütün bu detayları konuşacağız. İkon ve stoperle beraber de bitireceğim. Çok uzun bir video olmayacak. Biraz değişik olsun istedim. Aldım elime tripodumu. Bu şekilde bir video çekeyim istedim. Visca konusuna bir başlayalım. Visca ile alakalı Trabzonspor takımımızın sözleşme yenileme kararı çok olumlu. Yerinde bir karar. Lazım. Bu tarz oyuncular lazım. Visca hani gerçekten her sezon hep üstüne koymuş bir oyuncu ama bu sezonun başından şöyle bir baktığımda Edin Visca'nın sakatlıklar yaşadığını, özellikle bu sakatlıkların tempoya bağlı ağrılar olduğunu unutmamamız lazım. Şimdi 2 yıllık bir sözleşme yapılacak diye sizlere söyledim. Ben bunun önümüzdeki sezon artı 1 olarak yapılmasının daha doğru olacağını, hatta bonuslar konması gerektiğini sizlerle beraber paylaşmıştım. Sizlerle beraber bunu konuşmuştuk zaten. Ama yeni gelen iddialarda özellikle takımda bir maaş dengesi vardır arkadaşlar. Futbolcular genelde 2 milyon euro ile 1,5 milyon euro bandında bir para kazanılıyor. Kulübümüzün Savic ve Nwakaeme iyi bir maaş veriyoruz biliyorsunuz. Tavan maaş alıyorlar. Edin Visca için de bu tavan maaşına getirilerek 2 sene daha sözleşme uzatılacaktır diye bir söylemlerde bulunmuşlar. Tabii bunu da yerel medyalarımız gene gündeme getirdiler. Ben açık ve net söyleyeyim. Yani Edin Visca çok değerli bir oyuncu. Ben alacağı parayla işimiz gücümüz yok bizim ama ben şimdi Edin Visca'yı çok seviyorum. Gerçekten müthiş bir karakter. Yıllarca karşılıklı da oynadım ama yani ben kulübü daha çok seviyorum. Ekonomik anlamda ben hani bu kadar yaşlı oyuncu 2 sene ciddi bir paranın bağlanmasını doğru bulmuyorum. Bonuslarla beraber eklersin, maç başları koyarsın, bazı şeyler, şartlar getirirsin. Sözleşmesi uzatılması ne kadar doğru bir kararsa, denildikleri gibi, gazetecilerin yaptığı iddialardaki gibi eğer en tavan maaşlara kadar çıkartılacaksa bu da o kadar yanlıştır. Benim düşüncem bu. Trabzonspor takımımızın bence riske girmemesi lazım. Edin Visca oynayamadığı zaman ben oynamıyorum, oynayamıyorum, ben bırakıyorum diyecek de bir oyuncu. Ama ben tahmin etmiyorum. Ufak bir işimiz var, onun sesi geliyor da kısa sürer ama mobilya kesiyor.
Ben çok düşünmüyorum. Edin Visca için kulübümüzün almış olduğu karar flash bir karar. Hani ya son 2-3 haftada Edin Visca'nın çıkışı var. Ondan önceki haftalarda çalkantılıydı. Sakattı, yorgunluğa bağırıyor, oynamadı falan filan bir sürü şey yaşandı. Geliyorum ikinci detayımıza. Tabii çok uzatmamak istiyorum videoyu da. Gördüğünüz gibi dışarıdayız. Şöyle bir detayım var. İkinci detayım. Şimdi Sadi Hoca şöyle bir açıklamada bulunmuş. Trabzonspor takımı Mustafa Eskihellaç'la anlaştı. Bu bir iddia. Önemli bir iddia. İkinci transferini bitirdi mi Trabzonspor takımımız? Hepimizdeki soru bu. Ben kendim bir iki kişiye sorduğumda henüz biten bir şey yok ama Mustafa'yla görüşüyoruz dendi. Mustafa'nın bugün antrenmana çıktığını biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam antrenmana da çıktı Mustafa. Ama Mustafa Eskihellaç'la alakalı anlaştı haberleri var. Bu çok değerli bir haber, önemli bir haber. Mustafa Eskihellaç bizim takımımıza gelmesi gerekiyor bence. Ve Trabzonspor takımımızın Mustafa Eskihellaç'ı alması, sağ beki yedekleyecek, sol beki yedekleyecek, ileride hücumu da yedekleyecek. Mustafa Eskihellaç için yapılan bir diğer iddia da şu şekilde. Oyuncu alacağı maaşları, parasını, her şeyi bırakıyor ve Trabzonspor takımımızda forma giymek için büyük bir fedakarlık yapıyor ve Trabzonspor takımımızda da söz kesiyor. Kulübüyle de işi çözüyor. Bizimle de bir prensip anlaşmasına varıyor ve biz Mustafa Eskihellaç'ı anlaşıyoruz haberleri var. Bu çok flash bir haber, çok önemli bir gelişme ve bunu da sizinle beraber paylaşmak istedim. Ben Mustafa Eskihellaç'la alakalı yorumum, ben beğeniyorum. Alternatif anlamda Allah korusun Pedro'ya bir şey olabilir. Allah göstermesin, cezalı durum var, sakatlık durumu var. Bunların önüne geçebilmemiz için ve alternatifli bir kadro kuruyoruz. Artık hani ben geçen videomda söyledim. 1-2-3 kulvarı hesaplamamız lazım. Önümüzdeki seneleri de hesaplamamız lazım. Pedro ayarında mı? Göreceğiz. Neler katacak göreceğiz. Bazen ummadığımız oyunculardan ummadığımız performanslar alıyoruz. Aa çok iyi olacak dediğimiz oyuncularda performans göremiyoruz. Mesela Draguş. Sezon başına dönelim. Romanya milli takımına gitti. Ulan nasıl bir iş yaptı yönetim, helal olsun dedik. Şimdi Draguş'u göndermeye çalışıyoruz. Cenova takımı alsın diye dua eder hale geldik. Yani Draguş'u göndereceğiz diye. Ama ben hala Draguş'tan hani iyi işler yapacağını düşünüyorum hala ben Draguş'un. Burada böyle düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz. Bir diğer detayım arkadaşlar ikon. Daha sonra bir stoperde konuştuğumuz bir stoper var. O stoper için özellikle kulübümüzün scout ekibinin raporu var. Onu konuşacağım. İstanbul'da bir transfer görüşmesi gerçekleştirildi dedim. Bir detay var. Çok önemli bir detay var. Bu Acun Ilıcalı detay var. Onu daha sonra konuşalım isterseniz. Ben çok net bilgilere sahip değilim o konuda. Onunla alakalı biraz daha net bilgilere sahip olmamız gerekiyor. Onu da konuşacağız ama daha sonra konuşacağım. Biz şimdi ikon konusunda arkadaşlar tamamıyla Paris FC mi Trabzonspor mu derken bir iki tane daha takımın olduğu oyuncunun şöyle bir karar aldığını sizlere söyleyebilirim. Çok önemli bir bilgi bu da, özel bir bilgi. Ben teklifleri bekleyeceğim.
Gelecek olan teklifleri göreceğim. Ben acele etmek istemiyorum. Trabzonspor'un teklifine cazip bakıyor ama acele etmek istemiyor. Kulübümüz de bir an önce acele etmek istiyor. Çünkü niye? Bekledikçe araya birileri girecek. Bak, iki takım derken bir iki takım daha konuşuluyor şimdi. İspanya, İtalya'dan yeni bir takım konuşuluyor. Yani oyuncu birazcık daha bekleme kararı var ama biz de bunu bir an önce getirmek istiyoruz. Özellikle Şenol Hoca istiyor abi. Direkt istiyor. İki tane oyuncusunu minimum getirip bir an önce antrenmanlara katmak istiyor. Takımda bir ritim yakaladık. O ritmi bozmak istemiyoruz. Alternatiflerle beraber daha da iyi bir konuma gelmemiz gerekiyor. Bunu da bir tarafa koyalım ama ikon içinde şöyle bir durum var. Maaş konusunda, para konusunda kulübümüzün her türlü şartları zorladığını, özellikle başkanın da bu transferde çok istekli olduğunu biliyoruz. İstanbul'da yapılan görüşmede sürpriz kararlar çıkmış olabilir. Orada bazı değişikliklere gidilmiş olabilir. Bu transferde de başka oyunculara da yönelildiğini biliyorum. Sürpriz isimler gelebilir. Bakın bu Real Madrid'den isim konuştuk bir video öncesinde. Bu isim bir tane arkadaşımız sormuş. Abi Türkiye'ye bu adamı menajer öneriyor ama niye Türkiye'ye gelmek istemiyor o zaman diyor. Menajeri niye öneriyor? Ya menajerler oyuncularını yurt dışı pazarında sunarlar. Oyuncuyla bize sunduğunda biz de ilgilenmiş olabiliriz. Biz ilgilendiğimizde de oyuncu menajerine evet biz ilgileniyoruz, oyuncunun durumu nedir diye sorduğumuzda menajer oyuncuya söylediğinde oyuncu ben yok, ben Türkiye'ye gitmek istemiyorum. Ya oyuncu menajerine şunu demez. Ben Türkiye'de işte Mısır'da atıyorum Arabistan'da top oynamak istemiyorum. Ben sadece Avrupa'da oynayacağım demez. Takım bul demiştir. Bak demiştir. Türkiye'de cazip bir bence futbol için yer. Oyuncuya da gidilmiştir. Oyuncu da istememiştir. Yani Jesus Real Madrid'in stoperi ama böyle bir durum var. Onu da bir tarafa koyalım. Stoper konusunda Popov'a geleceğim. Popov Trabzonspor takımımızın ilgilendiği bir oyuncu. Bu oyuncuyla şöyle bir detay sahibiz artık. Oyuncu evet kulübümüzün ilgisi var. Kulübümüz oyuncuyu bir yoklama çekiyor. Nasıl oluyor? Scout ekibi izliyor. Oyuncuyla alakalı beğeniyor ve bir rapor hazırlıyor. Şimdi o Popov iyi bir oyuncu. Dün Galatasaray maçında oynayamadı sakatlığından dolayı. Oyuncu iyi bir oyuncu. Özellikle Batagov'la aynı ülke vatandaşı, aynı dili konuşuyor. Bir uyum yakalayabiliriz. Batagov'un sağ ayaklısı gibi ayakları iyi olan bir stoper. Özellikle derinlemesine pas atmayı seven, topla çıkmayı seven, agresif bir stoper. Boyu 1.85, kısa biraz ve çabukluğu olan bir stoper. Devamlılığı olan bir stoper. Trabzonspor takımımızda Popov'u yokluyor. Popov'u yokluyor. Burada Popov'un maaşına nasıl çıkar ona bakacak. Sezon sonunda da Popov boşa çıkacak. Onu unutmayın bakın. Sezon sonunda da boşa çıkacak Popov. Ve kulübümüz bir stoper bitirmek istiyor. Buradaki isim de Popov olduğunu söyleyebiliriz. Alternatifler arasında birinci sırada benim için Olsen. Ben bir stoper olarak Olsen istiyorum arkadaşlar. Yani Olsen gelsin istiyorum. Alternatifler arasında Olsen var ama Popov da gündeme son dakika girdiğini söylemek istiyorum. Gerçekten sürekli yeni bir gelişme yaşanıyor. Yeni bir detay geliyor, yeni bir bilgi geliyor. Ben de bu bilgileri, detayları sizlere aktarmak istiyorum. İçeride çekecektim. İçeriden biraz mobilya işimiz var. Mobilya işi olduğu için dışarıda dedim sizlerle beraber biraz şey yapalım.
Açık havada konuşalım istedim. İnşallah videomu beğenmişsiniz. Aslında ben bu tarz videoları çok sevdim. Böyle gezerken, açık havada yürürken arada böyle videolar çekmek istiyorum. Bundan sonra bunu yapacağım. Sizler lütfen bununla alakalı bana yorum yazarsanız abi çok güzel oldu. <laughs> Açık alanda da bize video çek derseniz ben sizlere açık alanda da video çekmeye çalışacağım. Yani bu anlaştı haberi çok flash bir haber. İnşallah doğrudur, hayırlısıdır. İkinci transferi Trabzonspor takımımız bitirdiyse vallahi tadından yenmez, ne diyeyim. Mustafa da olsa bir şekilde sağ beki alternatif geliyor diye seviniyorum. Yoksa ikon gelsin tadından yenmez tabii ki. Başka oyuncu gelsin tadından yenmez tabii ama ikinci transfer alternatif anlamında, bizim hamle anlamında, yedekleme anlamında, kadroyu derinleştirme anlamında önemli bir transfer olduğunu düşünüyorum. Popov dedim, Allah mı söyletti arkadaşlar. Burada Carrascal'la alakalı da bir maliyet farkı vardı. Onunla alakalı da 10 milyonlar konuşuluyor bakın. Onunla da böyle bir durum var. Detaylandırırız onu. Akşam bir video gelir diye düşünüyorum. Ya da canlı yayın yaparız diye düşünüyorum. Carrascal'ı çok istiyorum ben de. Carrascal, İkon. Bu iki oyuncunun gelmesiyle beraber ileriyi düşünüyorum. Banza, Muhammed Şan, Visca, Nwakaeme gerçekten çok farklı bir ivme kazanacağız. Gerçekten çok iyi iş olacak ama nedense <laughs> biraz zor olacak gibi gözüküyor. Biraz da ciddi bir maliyet istiyor ama Trabzonspor takımımız yoğun bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen rekor gelsin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.